Hayat Atölyesi'nde bugün evde sushi yapmak isteyenler için hazırlık zamanı. Evet, bugün mutfağa giriyoruz. Tezgahın arkasına geçip sushi hazırlığına başlıyoruz. Bu bölümde size mükemmel bir sushi yapmak için gerekli tüm hazırlık aşamalarını, lezzetli bir sushi'nin olmazsa olmaz tüm püf noktalarını adım adım anlatacağım. Kollarımızı sıvayıp hazırlığa başlamadan hemen önce nedir bu sushi diye soranlarınız varsa tekrarlamak isterim. Bilmeniz gereken ilk şey sushi'nin sadece çiğ balık anlamına gelmediği. Aslında çiğ balık da içerebilen çeşitli malzemeler kullanılır. Hatta bu lezzeti soslarla servis edilen sirkeli pilav yemeği olarak tarif edenler de çok. Eskiler ise sushi'yi yokluktan yaratılan lezzet diye tanımlıyorlar. İşte her yemek gibi sushi'nin hikayesi de zengin bir kültüre sırtını dayıyor. Çoğu kişi sushi yapmanın gerçekten zor olduğunu düşünür. Hatta evde sushi yapmanın neredeyse imkansız olduğunu. Ama bugün bu dersten sonra siz de fikrinizi değiştireceksiniz ve evde sushi yapmanın aslında o kadar da zor olmadığını göreceksiniz. Tabii ki sushi yapmak da diğer tüm güzel yemekler gibi emek istiyor, özen istiyor, sevgi istiyor, tutku istiyor. Biz de tüm tutkumuzla sizlere anlatacağız. Başlayalım mı? Sushi'nin olmazsa olmazı en taze balık ve en taze sebze. Bunların seçimi için zaten sizlerle birkaç bölümdür en taze ve en lezzetli balıkların ve malzemelerin peşinden gittik. Burada da hangi balıkları kullanacağız? Somon, ton balığı, levrek, karides, ahtapot, uskumru ve sübye kalamarı kullanacağız. Ayrıca da ikura somon havyarımız ve tobikomuz var, diğer havyarımız. Sebzelerden de avokado, göbek salata, wasabi ve zencefil turşusu kullanacağız. Tabii ki olmazsa olmaz malzemelerimizin en başında gelen pirincimiz var. Pirincimiz kesinlikle beyaz ve küçük taneli olmalı. Ben yıllar önce sushi'ye gönül verdiğim zaman bu malzemeleri bulmak gerçekten çok zordu. Ama şimdi süpermarketlerde tüm bu malzemeleri rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Yosun, bunu sushi'yi sararken kullanacağız. Bir de bunu göstermek istiyorum. Bu sizin daha önce görmediğiniz olabilir. Bu hiç işlenmemiş gerçek deniz yosunu. Bunu biz pirinci pişirirken kullanıyoruz ki Daha güzel o deniz tadını versin. Şeflerim Suat ve Can'la benimle beraberler bugün. Şimdi pirincimizin yıkama aşamasına geçiyoruz. Çünkü yıkamak çok çok önemli. Hatta şunu söyleyebilirim. İyi bir sushi ustası olabilmek için en az 3 ya da 5 sene sadece pirinç yıkanıyor. Biz burada size bir günde nasıl sushi yapılır öğretiyoruz ama işin aslında çok emek isteyen uzun bir serüveni var sushi'nin. Pirinci çok güzel avucumuzla şefin gösterdiği gibi ovalayarak, pirinci havalandırarak yıkamamız gerekiyor. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü pirincin içindeki nişastadan pirinci tamamıyla kurtarmaya çalışıyoruz. Pirincin altından akan suyun berrak olması gerekiyor. Biraz yıkama aşamasını uzun tutmanızı tavsiye ediyorum. Ne kadar iyi yıkarsanız o kadar iyi ve lapa olmamış bir pirinç elde edersiniz. Ben orada kombuyu keseceğim. Kombu bulmak zorunda değilsiniz. Ama biz restoranımızda her şeyi orijinal haline uygun şekilde yaptığımız için kombuyu kullanıyoruz. Canlı Şef bitirdik değil mi? Evet, berrak bir su aktı. Tamamen nişastasından kurtardık pirincimizi. Biz tabii burada pirinç pişirme makinesi kullanıyoruz. Sadece tencereyle de bu işi yapabilirsiniz. Yeter ki kısık ateşte olsun ve sıcak su koymayalım. Soğuk suyla yapacağız bunu. Biz burada 2 kilo pirince 2 litre su koyuyoruz. Siz de evde birebir ölçüyle bunu yapabilirsiniz. Bir 20 dakika kadar normalde bu bekleyecek. Bu kombuyu da bu şekilde içine yerleştiriyoruz. Pişirebiliriz bunu. Pirinç pişirme makinesine yaklaşık 20-25 dakika kadar kalacak. 20-25 dakika sonunda pilavımız hazır olmuş olacak. Sushi pirincimiz pişerken ben de sizlere sushi'nin pirincini nasıl fermente edeceğimizi anlatacağım. Fermente yapabilmek için en önemli malzememiz sushi su. Türkçe gibi geliyor size değil mi? Aslında su Japonca, yani sıvı solvent anlamına geliyor, solüsyon anlamına geliyor. Sushi su da sushi pirincini fermente etmeye yarayan bir solüsyon. 2 kilo pirinç için 400 mililitre sushi suya ihtiyacımız var. 400 mililitre çözeltiyi nasıl elde edeceğiz peki? Bunun için 60 gram şeker, 300 mililitre pirinç sirkesi, 15 gram tuz ve 10 gram kadar da bal eklememiz yeterli olacak. Siz evde belki bulamazsınız diye kombuyu söylemiyorum ama biz içine bir miktarda kombu koyuyoruz. Pirinç sirkesini nereden bulabilirim derseniz Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Ama elma sirkesi için çok açık renkli ve taneli olmayan elma sirkesini seçmenizi tavsiye ediyorum. Tüm bu malzemeleri bir kaba alıp karıştırdıktan sonra kaynamadan hafif ısındıktan sonra alacağız. Aslında restoranda biz bunların farklı malzemelerini kullanıyoruz. Evde sushi nasıl yapılır anlattığımız için mirin yerine şeker, tuz ve baldan oluşan bir karışımı yaptık sizin için. Burada en önemli şey sushi suyla pirincin aynı sıcaklıkta olmaması. Yani ne demek? Eğer pirincinizi bizim yaptığımız gibi şimdi hemen yaptıysanız ve bu solüsyonu üstüne dökecekseniz pirincimiz sıcak, sushi sumuz soğuk olacak. Ya da pirinci çok önceden pişirdiyseniz bunu sıcak kullanabilirsiniz. Ama ben kesinlikle size pirincin sıcak, sushi sunun çok daha önceden hazırlanmış, dışarıda bekletilmiş ve hatta tercihen buzdolabında bekletilmiş olanını tavsiye ediyorum. Bunu haftalarca buzdolabında tutabilirsiniz. Eminim ki sushi yapmayı çok seveceksiniz ve buna ihtiyacınız olacak. Her seferinde yapmak yerine bence bolca yapın, buzdolabında saklayın. İstersen nasıl salatalık yapıldığını gösterelim. Evet. Salatalığın gerçekten çok ince olması gerekiyor. Salatalığı ben böyle elde açıyorum ama ustalarımın da ayrı teknikleri var tabii ki. Siz de evde isterseniz bir mandolin yardımıyla, yani bir alet yardımıyla ya da çok ince şekilde kesebilirsiniz. Bunu deneyebilirsiniz ama bunda çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Benim de bunu öğrenmem Japonya'da bayağı bir zaman almıştı. O yüzden başka bir teknik de gösterebiliriz. Sadece salatalığı keser gibi yapıp ortasının şu en sulu olan kısmını çıkarttığınızda bu şekilde de salatalığı kullanabilirsiniz. Ama tabii ki en güzeli bu kadar incelikte olanı. Şimdi de göbek salataya geliyoruz. Yine iceberg'i de çok ince şekilde doğruyoruz. Iceberg'le salatalık neden ince olmalı? Çünkü birazdan sushi'yi beraberce sardığımız zaman göreceksiniz ki o aradaki boşlukları kapatıyorlar. O aradaki boşlukları kapatınca çok daha güzel sushi'ler elde ediliyor görsel olarak. Evet, bir de avokadomuz var. Avokadonun başından eğer şöyle keserseniz çok daha kolay soyabilirsiniz. Avokadonun nasıl olması gerektiğini beraberce bakmıştık. Üstünde fazlaca lekeli olmaması gerekiyor. Çünkü onlar içeride de size tekrar leke şeklinde çıkabilir. Tatta herhangi bir sıkıntı yaratır mı? Yaratmaz. Ama biliyorsunuz sushi gerçekten görsel bir şölen. Bu görsel şöleni bozmamak için yemyeşil avokadoya ihtiyacımız var.
Pirincin pişmesine 5 dakika kaldı. Yani bu demek oluyor ki siz de evde aşağı yukarı 20-25 dakikada pirinciniz hazır olmuş oluyor. Tencerede yapanlar sakın paniklemesin. Tencerede bir tık daha uzun olabilir. Lütfen arada bakın ama normal evde pişirdiğimiz pirinç gibi algılamayın lütfen. Lapa gibi görünse de aslında olmayacak. Çünkü çok güzel yıkadık. Alttan akan suyunun berrak olmasına dikkat ettik. Soğuk suyla da pişirdiğimiz için farklı bir pirinç elde ediyor olacağız. Evet, pirincimiz hazır. Bu tahta tabii ki özel. Biz Vogue Restaurant'ta Japonya'dan gelmiş orijinalini kullanıyoruz. Bunun adı Handai. Bu neden önemli? Çünkü tahta birazdan kullanacağımız bu sushi sunun fazlasını emmek için yarıyor. Bunları ben burada nerede bulabilirim derseniz bunları da Türkiye'den artık tedarik edebiliyorsunuz. Ama yok, bulamadınız, hiç paniklemeyin. Benim de evimde bazen olmadığı zamanlar ben de herhangi bir tencere içinde bunu yapıyorum. O zaman fermente süresi bir tık daha uzuyor ama hiç paniklemeye gerek yok. Onda da gayet harika sushi pirinci elde edilebiliyor. Canla bunu dökelim. Her bir pirinç tanesine girebilmesi için sushi sunun çok güzel karıştırmamız şart. Ama karıştırırken bastırarak ya da kuvvet uygulayarak değil, paralel paralel giderek yapacağız. Bir de tabii bu pirincin soğutulma işlemi var. Bunu soğutmamız gerekiyor. Onu soğutabilmek için de bir yelpaze olabilir. Herhangi bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Sushi yaparken birazdan sizlerle beraber makisuyu kullanacağız. Biliyorsunuzdur, görmüşsünüzdür makisu. Bunu çok rahat kullanabilmeniz için streçe sarmanızı öneriyorum. Genellikle bambu ağacından yapılıyor. Bunun çok temiz olması gerekiyor. Her sushi'den sonra fırçalayarak içinde hiçbir şekilde pirinç tanelerinin kalmamasına özen göstermemiz lazım. İşte o yüzden zaten streçe sarmak bizi bir nevi bundan da kurtarıyor. Pirincimiz çok güzel oldu. Artık harika bir şekilde fermente olmaya hazır. Nasıl fermente edeceğiz? Bunu bekletmemiz gerekiyor. En az 2-3 saat bekleyecek. Bunun için biz restoranda Pirinç dinlendirme kabına alacağız. Yani bir sürü malzeme kullandınız, biz bunları evde nasıl bulacağız? Bir de bize evde sushi yapmayı öğretiyorsunuz derseniz hiç paniklemeye gerek yok. Evde herhangi bir kaba bu pirinci aldıktan sonra üstünü güzelce streçlemeniz ve yine 2-3 saat dinlendirmeye bırakmanız yeterli. Çalışıyoruz biz, sabahtan başlayacağız, akşama kadar bu sushi'yi nasıl yapacağız diyorsanız onun için de bir formül var. Bir gece önceden pirinci pişirip daha uzun fermentasyona bırakabilirsiniz. Ama tercihen eğer dostlarınızı hafta sonu ağırlayacaksınız, sabah kalkar kalkmaz pirincimizi ve sushi suyumuzu hazırlamak ve öyle sushi'ye başlamak en iyi yöntem olacaktır. Sushi hazırlaması özen ve sabır isteyen bir yemek. Bununla birlikte uygulanması gereken özel kuralları da var. Bu kuralların en başında malzemelerin tazeliği geliyor şüphesiz. Sushi'nin tazeliğini kaybetmeden yapıldıktan kısa bir süre sonra tüketilmesi gerekiyor. Mutfakta bir balığın kesildiği yerde başka bir balığın kesilmemesi, her balığın farklı bıçaklarla kesilmesi gibi kurallar da hijyen ve sağlık açısından çok önemli. Balık temizlemek de aslında bildiğiniz gibi süpermarketlere gittiğimizde ya da balıkçılara gittiğimizde zaten bize temizlenmiş balık veriyorlar. Pulunun alınmış olması gerekiyor. Çok çok taze olması gerekiyor. Tercihen derisini de aldırabilirsiniz. Bunların hepsi sizin sushi'yi daha pratik ve daha az emekle yapmanız için verdiğimiz tüyolar. Şimdi levreğin üstü pullu. Biz bu pulları temizleyebilmek için önce biraz suyun altında bunu yapıyoruz. Böyle bir pul temizleme malzememiz var. Bunu bulamayabilirsiniz ama dediğim gibi siz zaten balıkçılardan pulu ve derisi alınmış fileto şeklinde levrek isteyebilirsiniz. Buradaki püf nokta ne? Neden suyun içinde yapıyoruz biz bunu? Pulların dağılmasını istemiyoruz etrafa. Her yer pul olmasın. O yüzden suyun içinde temizleyin. Ben baştan sona emek vermek istiyorum, kendim yapmak istiyorum, pulunu da kendim temizleyeceğim diyorsanız size pratik bir yöntem. Lütfen musluğun altında bir kabın içinde levreği veya somonu alıp pulunu öyle temizleyin. Taze balık kullanıyoruz ama taze balığın da et gibi biraz dinlenmesi gerekiyor. O yüzden temizledikten sonra kanını almak için bir miktar dinlendiriyoruz buzdolabında. Sushi'nin hikayesinde elbette balıkların uzun süre korunabilmesi için harcanan çaba da dikkat çekiyor. Balıklar tuzlanıp pirince sarılıyor ve kuyularda depolanıyor. Balığın bozulmasını önlemek amacıyla kullanılan pirinç ilk dönemlerde tercih edilmez, yenmezmiş. Ama kıtlık döneminde pirinç de değer kazanmış. Balıkla birlikte tüketilince de işte bugün yediğimiz sushi'nin ilk hali ortaya çıkmış.
Şimdi bir de somonu temizleyelim. Dediğim gibi balıkçıda balığın derisini de alabilirsiniz ya da az biraz ucundan kestikten sonra bıçağı paralel tutarak temizleyebilirsiniz. Çok zor gibi görünen şeyler <laughs> aslında o kadar da zor değil. Bunu daha sonra kızartıp somonun içinde ince kıyılmış halde biraz da yeşil soğanı koyduğunuz mu enfes bir lezzet oluyor. Hep beraber sushi'nin içinde bunu da deneyebilirsiniz. Zaten sushi o kadar ilginç bir yemek ki kendi doğaçlamanızla çok değişik sushi'ler yapabilirsiniz. Bunu Japonlar duydu mu biraz kızabilir ama olsun. Avrupalaşmış, Japonya'dan Avrupa'ya, Amerika'ya göç etmiş zaten bir sürü değişik sushi çeşidi var. California Roll, Boston Roll, Philadelphia Roll. Bunların hepsi aslında batıdan gitmiş, modife olmuş sushi'ler. Batılılar sushi ile tanıştıktan sonra onu kendi damak tatlarına göre şekillendirmişler. Bugün Japonya'da değilseniz geleneksel, gerçek anlamda otantik bir sushi yemeniz neredeyse mümkün değil. Örneğin o çok popüler sushi ile iyi kötü bir tanışıklığı olan herkesin tercih ettiği California Roll'u ele alalım. Dünyaca ünlü California Roll ilk kez 1970'lerin başında Los Angeles'ta Tokyo Kaikan adlı bir restoranda yaratılıyor. Tokyo Kaikan'ın şefi Ichiro Mashita önce ton balığı yerine avokado ve yengeç ile yeni bir rol deniyor. Ardından sushi'nin hazırlama tekniğini değiştiriyor. Deniz yosununun alışılmadık görünümü ve onu bu haliyle tüketmek istemeyen insanlara özel bir tasarım yaratıyor. California Roll'u gerçekte kimin, hangi sushi şefinin yarattığı tartışmasını bir kenara bırakırsak sonuç zaten yeterince ilgi çekici. Amerika'ya yerleşen Japon şefler yosunun içindeki pirinci dışarı alarak bir şekilde yosunu saklama yöntemiyle sushi'yi daha cazip kılmaya çalışmışlar. Başarılı da olmuşlar. Özellikle Los Angeles'ta o kadar popüler bir sushi çeşidi olmuş ki adına California Roll demişler. Bugünün California Roll'u. Söz konusu sushi olunca siz de yaratıcılığınızı göstermekten çekinmemelisiniz. Hatta ben geçen gün Japon arkadaşıma palamuttan ve hamsiden sushi yapmıştım. Çok da lezzetli olmuştu. O yüzden lütfen sushi yaparken doğaçlama dünyanızı ve yaratıcılık dünyanızı kullanın diyorum. Neden sushi? Ben neden Japon mutfağına merak sardım? Gerçekten Japon mutfağının sanatsal yönünden etkilendiğimi söyleyebilirim. Bütün bu ritüel, bütün bu hazırlık en sonunda o kadar enfes bir görsel şölene dönüşüyor ki ben misafirlerimi ağırlarken de, aileme sushi yaparken de, hatta kendim için sushi yaparken de o keyfi inanılmaz alıyorum. Sizlerin de onu alacağını düşünüyorum. Gerçekten çok güzel, şölene dönüşmüş bir lezzet hazırlayacağız hep beraber.
Sushi'nin hazırlık aşaması oldukça yoğun ama bir o kadar da keyifli. En iyi sushi yapmanın yolu da hep söylediğim gibi malzemelerin en iyisini kullanmaktan geçiyor. Biz de çeşit çeşit, taptaze, rengarenk tüm malzemeleri özenle hazırladık. Şimdi artık evde sushi yapmanın son adımlarını öğrenme zamanı. Bir sonraki bölümde sizi Vogue Restoran'ın muhteşem manzaralı terasına davet edeceğim. Şefimle birlikte boğazdan geçen vapurların, gökyüzünde uçan martıların eşliğinde sushi yapma tekniklerini öğreteceğim. Sushi hikayemizin en lezzetli bölümüne hazır mısınız?